Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mahalle tanıtımı, tamam. Mahalle tanıtımı şey yapıyoruz arkadaşlar. Mahalle tanıtımı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar araba geliyor. Şurada bir duralım iki dakika. Araba durdu arkadaşlar. Biz şuradan devam edelim. Mahalle tanıtımı. Şöyle arkadaşlar. Şura bizim evimiz. Bura dörtlü salaklar, yani Renasların evi. Renas'la Şoreşlerin evi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle. Şurası da Bedirhanları, benim arkadaşımın araba geliyor. Arkadaşlar. Burası da Ömerlerin arkadaşlar. Burası da benim arkadaşım Mert'in. O da Ömerlerin, benim arkadaşım arkadaşlar. Benim bir sürü burada arkadaşım var. Böyle arkadaşlar. Burası, evet kardeşim geldi. Evet arkadaşlar. Kardeşim de geldi. Şimdi kardeşimle birlikte tam şu direğe kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi mahalle tanıtımı şöyle. Burası bizim evimiz. Şuradan merdivenden çıkıyoruz. Yani buradakiler biliyordur. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle gidelim.
Nefes nefes bak abi gel.
Bak arkadaşlar şöyle. Şu direkte, şuradaki direkte görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar direğin oraya kadar geldik. Şimdi geri dönüyoruz. Döndük arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bizim kapının önünde görüşürüz. Bizim kapının önüne kadar geldik. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Görüşürüz.